Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G Q iki bin yirmi dört Men of the Year ödüllerini konuşacağız. Bildiğiniz üzere sosyal medyada en çok konuşulan ödüllerden bir tanesi. Ve Cüneyt Özdemir, Mert Demir hakkında da konuşmaları da vardı arkadaşlar. Sosyal medyada hala konuşuluyor. Onlara bir bakalım. Bu yıl ödüllerin açılış törenini Şükrü Özyıldız yaptı. Çok güzel, karizmatik ve yakışıklığıyla ön plandaydı. Şimdi bu G Q iki bin yirmi dört ödülleri aslında kısıtlı ödüllerdi. Böyle altı yedi tane, en fazla hadi dokuz on tane verirler. Ve herkes de vermezler. Gerçekten de işin hakkını yapanlar verir. Bu yıl yılın yükselen yıldız oyuncusu Burak Berkay Akgül'dü. Şimdi Ru dizisinden aslında tanıyoruz bu karakteri. Çünkü on sekiz yaşında ve kırk üç yaşındaki iki kişinin ilişkisi, aşkı daha dizi çıkmadan konuşulmaya başladı. Dizi çıktıktan sonra da Meryem Üzerli'nin olayları konuşuldu. İşte <laughs> performansı, sahneleri falan konuşuldu. Herkes şunu eleştirdi. kırk üç yaşındaki bir kişinin on sekiz yaşındaki bir insanla ilişkisi yaşaması, aşk yaşaması filan çok ayıplandı filan. Ama bence insanların hayatlarına karışılmaz diyorum ben. Herkes istediği yaş aralığında insanlarla olabilir. Tabii ki de bir oluru var mıdır? Evet, oluru vardır. Ee, çünkü şöyle bir durum var. Bazısı böyle on yaş olur. Bazısında böyle yirmi yaş aralıklar olur. Ama önemli olan, nasıl desem, o kafa denge, o uyum, o aynı dili konuşabilmek. Aslında bu kelimeyle tamamlayabilirim. Aynı dili konuşuyorlarsa insanlar bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Yılın sporcusu bence e, Cadılar Bayramı'nda da birçok yabancı isim onun kılığına girdiler. Yusuf Dikeç diyorum arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Yusuf Dikeç gerçekten de olimpiyatlarda, Paris olimpiyatlarında bizim ismimizi, Türkiye'yi çok güzel onurlandırdı ve dünyanın her tarafında da konuşuldu. Yılın komedi insanı Zafer Algöz almış arkadaşlar. Bence bu yılın komedi insanı Giray Altınok olması lazımdı. Tabii ki de Zafer Algöz'ün e, dizileri olsun, filmleri olsun, tiyatroları olsun filan konuşulan bir isim. Ama bence bu yıl Prens'le zirve yapan Giray Altınok diye düşünüyorum ben. Yılın moda tasarımcısı çok bildiğim konulardan bir tanesi değil. Çünkü ilk kez ismini duyuyorum ama biraz araştırdım. Gerçekten de bayağı iyi işler yapmış. Emre Erdemoğlu. Devam. Zaten burada bir tane fotoğrafı var. Eğer bu fotoğrafla e, bu kıyafetle katıldıysa çok şık bir kıyafet. Yılın şefi Mehmet Akdağ arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Yılın şefliği genellikle biz MasterChef ekibini biliyoruz. İşte Mehmet Şef, Soner Şef, Danilo. Neden? Çünkü televizyon ekranlarında en çok gördüğümüz isimler o. Ama sosyal medyada var olmayan ama isimleri gerçekten kaliteli işler yapan insanlar çok var. Mehmet Akdağ onlardan bir tanesi. Belki de sosyal medyada kendisi de vardır. Hani belki videolar da çekiyordur. Tam olarak emin değilim. Ama evet, hatta şöyle MasterChef'e de bir ay önce katılmış arkadaşlar konuk şef olarak.
Ya zaten böyle insanların katılması iyi oluyor çünkü eğer bir insan sosyal medyada aktif değilse onu var olarak görmüyoruz. Onu neredeyse yok sayıyoruz. Bu da çok kötü bir durum. Yani mimarlar olsun, şefler olsun, ne bileyim şarkıcılar falan olsun. Sosyal medyada eğer bir iş yapmıyorsa, sosyal medyada ben buradayım demiyorsa çok sıkıntılar yaşanıyor. G Q iki bin yirmi dört ödüllerinde yılın ekran yıldızı Burak Deniz seçildi arkadaşlar. Burak Deniz'in ba- bazıları oyunculuğunu çok iyi buluyor, bazısı kötü buluyor. Ben nötrüm çünkü onu böyle hangi ben dizide ya da filmde sevdim diye düşünüyorum. Böyle ta yıllar önce Hande Erçel'le ilk oynadıkları dizi hangisiydi ya? Vardı ya bir tane. Ha, Aşk Laftan Anlamaz. Aşk Laftan Anlamaz e, dizisinde görmüştüm onu. Orada biraz sevmiştim. Çünkü yaz, yaz aşkı filan. Yılın stil sahibi erkeği. İlk kez duydum, araştırdım da biraz. Can Hakko aslında bir iş insanı, iş adamının oğluymuş. Yılın oyuncusu arkadaşlar Ekin Koç. Şimdi Ekin Koç iki bin yirmi dört yılında hangi işlerle ilgilendi? Aa evet evet evet. Taş, kağıt, makas oyunculuğunda gerçekten de çok sevildi. Ve oradaki performansını herkes seviyordu. Yılın cesaret ödülü Kerem Kazaz. Şimdi gelin gelelim olaylara. Yılın Hype ödülü Mert Demir. Hype nedir? Bunu herkes çok merak ediyor. Cüneyt Özdemir de merakını ChatGPT'ye soruyor ve açıklaması oluyor. Cüneyt Özdemir'in Twitter'daki açıklaması. Güney Kore'de darbe olurken, Suriye'de iç savaş alevlenmişken İstanbul'da gözler G Q yılın erkeği ödül törenindeymiş. Kim ne giymiş, kim kimleymiş kısmını bir kenara bırakalım. Merak ettim kim ne ödülü almış diye baktım. En ilginç ödülü Mert Demir almış. Ödülü ne dersiniz? Yılın hype'i. Cahilliğime verin bilmediğim için nedir olan bu hype kategorisi diye ChatGPT'ye sordum. Cevap: aşırı ilgi ve heyecan. Bir konu, ürün, ürün, etkinlik veya kişi hakkında yaratılan büyük ilgi ve beklenti anlamına gelir. Genelde abartılı bir tanıtım veya reklam kampanyasıyla ilişkilidir. Ödülü verene mi kızayım yoksa alana mı bilemedim. Böyle karmaşık tanımlamalara ne gerek var? Bence gerek yok. Tanımlamalara da gerek yok ifadesini kullanıyor. Sonra diyor ki Serenay Sarıkaya son sevgilisi ödülü. Açılım bu. Parantez içerisinde üzgünüm Mert, birileri eninde sonunda sana bunu söylemeliydi. Yahu hiç mi utanmıyor musunuz? Böyle uyduruk ödülleri gidip almaya, sahneye çıkmaya, teşekkürler etmeye. Yüzünüz hiç kızarmıyor mu? O sahnelere çıktığınızda. Hay bin hype ya. Ödüle bak. Hype, e, hype ödülüymüş. Altın çerçeveletip tuvalete klozetin tam karşısındaki duvarına asabilirsiniz ifadelerini kullanıyor. Bayağı bir sert ifade kullanmış. Şöyle, şimdi Mert Demir'in yaptığı işleri bilmesek ve iki bin yirmi dört yılında bence zirveye oynadı. İşte konserlerinde çok konuşuldu. Her yaptığı şarkı dillerde dolandı. Yani ondan dolayı bu Hype ödüllerini vermeleri normal. Ha, gerçekten ben de Hype midir, hippie midir bilmiyorum. Yani e, başka bir isim seçebilirlermiş. Biraz daha cool gözüksün diye bunu yapmışlar gibi geliyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Geçen yıl kime verilmiş? Bu ödülü çok merak ettim ve geçen yıla baktım hemen. iki bin yirmi üçte arkadaşlar Köf grubuna verilmiş. Şimdi bak, geçen yıl bu gruba verildiği zaman bu yıl Mert Demir'e verildiğinde ben absürt görmüyorum. Gerçekten absürt görmüyorum. Çünkü demek ki bunlar yılın çıkış yapanlara böyle bir isim koyuyorlar. Mert Demir de yılın iki bin yirmi dört yılı, aslında iki bin yirmi üç de diyebiliriz. Yılın çıkış yapanların arasındaydı. Her konseri, her şarkısı bence çok konuşuldu. Hani Serena Sarıkaya tabii ki de sevgilisi olduğu için konuşuluyor. Konuşulmuyor asla demiyorum. Fakat bence bu kadar üstüne gidilmemesi gerekiyordu. Evet bak, bir konu hakkında gerçekten de doğru söylüyor. Yani Güney Kore'de darbe oluyor. Suriye'de iç savaş alevleniyorken biz farkındaysınız bunları konuşuyoruz. Neden bunları konuşuyoruz? Bazen insanların kafası e, nasıl desem başka yerlerde olması lazım. Neden başka yerlerde olması lazım? Bakın, savaşları asla unutmayınız. Çünkü orada bizim cephemizde gerçekten de yakınımızda büyük savaş dönüyor. Dünya çok karışık bir hal almaya başladı. Ama şöyle de bir durum var. Bunları düşünerek depresyona girmemek için de bazen böyle olayları da incelemek, işte bazen böyle yarışmalar olsun, ödül törenleri olsun, kafa dağıtmak için aslında bakıyoruz. Yoksa oradaki savaşı unuttuğumuzdan değil. Yani eğer unutanlar da varsa çok büyük saygısızlık diye düşünüyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Yılın Hype ödülünü de verdik Mert Demir'e. Yılın göz alıcı başarısı Afra Saraçoğlu ve Afra'nın da şöyle bir durum vardı. Hemen sizlere açıklıyorum. N T V Haber'de yazıyordu. Yalı Çapkını dizisinde Yıldız'a Afra Saraçoğlu yılın göz alıcı başarısı ödülüne layık görüldü. Ödül konuşmasını yapan oyuncu annesine teşekkür etti. Doğum gününde ödül alan Saraçoğlu, ben bu ödülü çalışan, üreten, yılmayan, ne yaşarsa yaşasın, kahkahası eksik olmayan başarılar göz alıcı olmak yerine göz ardı edilen tüm kadınlar adına alıyorum ifadesini kullandı. Annesine teşekkür ederken duygulanan oyuncu, iyi ki geldin, iyi ki varsın, seni çok seviyorum, bana güç verdin bugün için ifadelerini kullanıyor arkadaşlar. Ben çok isterdim böyle doğum günümde ödül almak. Ne mutlu bana ya. Gerçekten doğum günümde ödül almak inanılmaz iyi bir şey ya. Yılın uluslararası başarısı İlker Kaleli. İlker Kaleli'nin dizileri gerçekten inanılmaz iyi. La Passion Turca'daki oyunculuğu olsun, hikaye akışı olsun falan çok seviliyor ve bu ödüle de layık oluyor. Geceye sevgilisi Sıla ile katılıyor arkadaşlar. Şu ana kadar iyi giden bir ilişki durumundalar. Umarım ayrılmazlar. Yılın kadını. Bence yılın kadını ödülü Her zaman verilebilir. Gökçe Bahadır. Gökçe Bahadır'ı sevmeyen var mı arkadaşlar? Bence ben bayılıyorum. Gökçe Bahadır'ın dizileri olsun, e, filmleri olsun, oyunculuğu olsun, şarkı söylemesi falan. Baştan aşağı çok güzel. Yani Gökçe Bahadır'ı sevmeyen kalbim pıt olur, kırılır, haberiniz olsun. Bugün G Q Man of the Year iki bin yirmi dört ödüllerini konuştuk. Umarım doğru söylemişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.